Sevgili seyirciler, Mersin Gümrüğü'nde düzenlenen operasyonda çok miktarda kaçak kırmızı et ele geçirildi. Operasyon son yılların en çok kaçak et ele geçirilen operasyonu olarak kayıtlara geçti. İthal et vurgusunu İthal et vurgunu iddiası yaklaşık bir hafta önce transit beyanname açılarak frigorifik tırlarla Irak'a kırmızı et gönderilmek istenmesiyle ortaya çıktı. Kırmızı et ithalini yasaklayan Irak'a gönderildiği iddia edilen malın kırmızı et olmadığı anlaşıldı. Habur Gümrük Kapısı'nda tırlara el konulurken Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bilgisi dahilinde Mersin Gümrüğü'nde geniş çaplı araştırma başlatıldı. Yapılan araştırmada yaklaşık bin kırk dört ton ithal kırmızı etin Mersin'deki beş ayrı antrepoda depolandığı bilgisine ulaşıldı. Polis depolara eş zamanlı operasyon düzenleyerek kaçak etleri ele geçirdi. Operasyonu yakından takip eden Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli yaptığı açıklamada bu bugüne kadar bu alanda, hatta tüm eşya gruplarında geçerli, ortaya çıkartılan en büyük gümrük kaçakçılığı olayıdır dedi. Sevgili seyirciler,